İyi akşamlar dostlar. Kamu Aydınlatma Platformu'na on üç Kasım iki bin yirmi üçte saat dördü yirmi geç arkadaşlar. Seansın kapanmasına yaklaşık iki saat kala Girişim Elektrik Sanayi ve Taahhüt ve Ticaret A Ş'nin ihale süreci sonucu hakkında arkadaşlar bildirim geldi. Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda ne gözüküyor? İhale sonucu bildirimi diye. Şimdi baktığımız zaman aslında haber daha önceki aldığı bir ihalenin güncellemesi, ona bak daha bakalım. Şimdi Toroslar Elektrik Dağıtım A Ş'den arkadaşlar bir ihale aldı. iki milyon iki yüz yetmiş beş bin Amerikan doları. Bu da arkadaşlar Türk lirası karşılığı da altmış beş milyon lira sıfır iki, altmış beş milyon sıfır kırk iki bin iki yüz elli T L yapıyor. Şimdi daha önce ihalede birinci olduğunu bildirmişti. yirmi üç yirmi üç Ekim'de arkadaşlar yaptığı kap bildirimde. Şimdi aynen açıklamayı okuyalım. Toroslar Elektrik Dağıtım A Ş tarafından şirketimize işin uhdemize kaldığına dair komisyon karar yazısı ve sözleşme daveti iletilmiştir. Sözleşme on altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde imzalanacaktır. İşin bedeli K D V hariç iki milyon iki yüz yetmiş beş bin Amerikan doları. Güncel kur olarak da arkadaşlar altmış beş milyon sıfır kırk iki bin iki yüz elli T L olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. Süreç başladı artık. Bundan sonra son bir hamle kaldı. O da ne arkadaşlar? Sözleşmenin imzalanması. O da zaten yirmi on altı Kasım diye söylemiş tarihinde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.